Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte E T S Truckers M P'de devam ediyoruz. Biliyorsunuz oyun dün de dediğim gibi, ay Allah belanı versin. Bugünkü, lan oğlum bir susun. Bugünkü e, yeni gelen oyuna, muhtemel yeni geldi. Ben yeni gördüm bu Crafter'ı. Crafter'ı çekeceğiz, hemen satın aldım. Zaten ne paramız vardı. Ben bunu hileli sanıyorum abi, unutuyorum. Burada aldık yeni paramızı ama kardeşim şu kornaya bir basmayın da ben bir söyleyeyim bir. Buradan hızlıca çıkmamız lazım. Bugün Calais'teyiz. Calais'ten Rotterdam'a doğru bir yolumuz var. Hepsini gider miyiz bilmiyorum. Çünkü şurada trafik oluşuyor diye ben böyle bir şey yaptım. Yine içi, içi yine Skoda. Yani normal görünüm. Biz bir an önce şuradan hızlıca çıkalım. Siz de kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi biz şöyle bir hemen şunun önüne atlayalım. Yapacak bir şey yok. Hani tüm her şey güzel oluyor da şu Scout yazısı freni tutmuyor. Fren tutar mı? Aynı korna, aynı şey. Garip. Bakalım. Yani ya bir basmayın. Al al. Freni çok kötü arabanın ya. Muhtemelen bendekinin mi frenleri az? Ya başlayacağım ama şimdi. Frenine ya. Ee, oynanış. Bu değil miydi oynanışta? Kontrollerde miymiş? Hayır, yo. Tamam, oynanış. Bu da heh. Frenleme şiddeti. Fulle. Hiç mi ilerlemez kardeşim? Ama kornalarla da işte böyle basa basa gideceğiz be kardeş. Ha, uzun video olabilir. Oo, arka ne güzelmiş la. Aa, şeyde bakın, aynaya baktığımızda sekiz kaç lan o koltuk? İkili üçlü koltuk gibi buraya bakıyoruz, sekiz Skoda içi. Şöyle. Hop hop hop.
Nereye kapamışlar lan? Bas dayı bas bas bas. Çok da biz basmayalım da. Herhalde bu bir anda güncellemeyle geldi ya. Dayı sen ne yaptın orada be? Birader biraz yavaş be. Ee, şu yoldan çıktığımızda basarız bunları, sollarız ama şu anda sollayacak bir şey yok. Yol yok. Abay Vekos'un arkanda şey yok. Bas. Diyeceğim buraya da trafikleşti. Aha. Bu ne oğlum? E, gerçek hayattaki gibi emri şeridinden gidenler gibi. O adam üçlü dorseyi almış gidiyor. Böyle biraz mesafe indirelim. Şöyle yapacağım. Yapamayacağım. Bak yavşak görüyor musun? Şey yapmadı. Ben sana orayı bırakır mıyım? Ben sana orayı bırakır mıyım? Volvo'ya bırakmayacağım lan orayı. Sen kaçsın o? Bak hala da geliyor ha. Sana bırakır mıyım lan ben buraya? Hasar alsam da bırakmam ben seni buraya. Bir tık hata yaptık. Orada o şey olduğunu bilmiyordum. Ya bura böyle değildi ama ya. Bak freni arttırınca ne biçim fren oluyor. Hadi bakalım babacığım, hadi bakalım babacığım. Buradan basalım. Kalays'tan çıktık. Tek yola girmeyek lütfen ya. Ya <laughs> bunu sollardık çok rahat biz bunu ya. Aman aman aman. Dayı bir sıkıntılı geliyor.
Bu acaba yeni mi geldi bu oyun? Araba. Aha, burada daha da trafik. Ama şeye bayılıyorum ya. Bu sese. Araba yeni gelmiş aynen. Yani şimdi adam buraya iyi ki araba geldi diyor. Araba sürmek için geldi yani. Adamlar deniyor, her yerde tır yok diyorsun. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu yayınlandıktan sonra bir video daha çekmiştim. Bunu bugün yayınlayayım. Bu bugün yayınlansın. Ee, şey videoları da daha sonraki günlere yayınlansın. Ben son videoda yani görürsünüz artık Crafter videosu geldiğinde aa Crafter mı gelmiş diyordum. Onu o zaman o günle yayınlayalım. Erteleyelim. Bunu çektiğim gün yayınlayayım. Yani geldiği gün, yani bugün. <laughs> Chat mükemmel akıyor ya. Ananı avradını. Bu yolları da kapat. Bu yolları niye kapattı bu Truckers M P? Ya tamam trafik olsun diye dedim de bizim yolları kapatmak ne? Calais'e giriş yolunu kapatmak ne ya? Bak yavşağı. Ya bunlara da ne yaptı orayı? Ben şöyle şuraya kapayım. Oraya girmiş. Aa biz dön ben zaten dönecekmişim lan. Ne olur dönme. Dümdüz bas. Yol boş, bas bura. Baba buranın da trafik olacağı tuttu, görüyor musun? Ya şu vinci almayın lütfen ya.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas. Pargalı İbrahim. Bak bak bak, yaptığı hatayı görüyor musun karşıdakini? Adam dümdüz gidiyordu be. Çok kalabalık geçecektim de çok kalabalık. Ya senin altında Crafter var. Bu kadar yavaş gitmenin anlamı ne diyeceğim, önünde de araba var. Bas gaza aşkım bas gaza. Adam ani frene basıyor. Benlik bir durum yok burada. Bak yaptığı gitmiyor bak. Ya buna da çaktık. Ya ne ne? Fix niye çalışmıyor? Geri zekalı adam, geri zekalı. Bak şimdi bunları alıp bak delireceğim ha. Geri zekalı. Bak şimdi kabloyu ısıracağım. Evet arkadaşlar, tahlille attı bizi. Ya Crafter güzel yani, yine her zamanki Scott Skoda yani. Sadece dış görünüş değişik. Şöyle şuraya park edeyim.
Ve şuradan da bir tane S S alalım. Yani klasik diyelim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.